Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, NATO zirvesinde yaptığı görüşmede Afganistan'da Kabil Havalimanı'nın güvenliğiyle ilgili anlaşmaya vardı. Söz konusu gelişme nedeniyle Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Teknik Heyeti'nin, Kabil Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın güvenliğini ele almak üzere, Perşembe günü Ankara'da olacağı ifade edildi. Yunanistan medyası ise, iki ülke arasındaki bu anlaşmadan rahatsız oldu. Pentapostagma gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri analistlere dayandırdığı haberinde, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a istediği konularda taviz vermeye hazır olduğunu yazdı. Yapılan haberde, Biden, Türkiye'nin lehine kararlar almaya devam ediyor. Türkiye Afganistan için tazminat talep etti ve aldı, denildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.